Oyunlarda gece-gündüz döngüsü nasıl yapılır? Birçok açık dünya oyununda sabahtan akşama doğru yavaşça geçilir ve güzel bir gün döngüsü oluşur. Bugün Unity'de bunu yapmayı denedim ve bence sonuç gerçekten çok güzel oldu. Bakalım beğenecek misiniz? Fantasy Kingdom adlı ücretsiz demo sahnesini kullanacağız. Her sahnede ortamın genel ışığını veren Directional Light adında bir ana ışık kaynağı bulunur. Bu ışığın yönünü gün içinde değişecek şekilde ayarlıyorum. Gölgelerin hareketinden anlayabilirsiniz. Bununla birlikte ışığın şiddetini de ayarlıyorum. Geceleri tabii ki daha karanlık olmalı. Oyunlarda gökyüzü görüntüsü Skybox adını verdiğimiz bir kaplamayla oluşturulur. Bu Skybox üzerindeki güneşi ışığıma bağlıyorum. Böylece doğarken ve batarken görebileceğiz. Global Illumination dediğimiz ve tüm objelerin yansıma, parıldama gibi etkilerle ışığı etkilediği bir sistem var. Bunu sürekli çalıştırmak sistemi çok yorduğu için genelde önceden hesaplanır ve kaydedilen ışık datası kullanılır. Bu datayı gece ve gündüz için iki kez ayrı ayrı hesaplatıyorum ve aralarında yumuşak geçiş yapan sistemi hazırlıyorum. Ve tamamlamış oldum. Aşamaları anlatıyorsun da neden kodları vermiyorsun diyen arkadaşlar gelmeden videoyu bitiriyorum. Daha birçok detay eklenebilir. Örneğin geceleri evlerin camlarından ışık çıkabilir. Sizce nasıl oldu? Başka neler eklenebilir? Yorumlara yazmayı unutmayın.